Evet arkadaşlar, çekeceğim video buydu. Şimdi size ne çekeceğimi açıklıyorum. Bulgaristan var yani. Bulgaristan'ın böyle cipsleri var. Cipsleri de böyle çok fazla doluyor. Çok güzel ama tuzsuz biraz. Sonra onun için bir şey yok arkadaşlar. Hava yani gök gürültüleri korktum. Evet arkadaşlar, ondan çıkan size oyuncak tanıtacağım. Hadi şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, oyuncağımız bu. Bunlar bir ara satılıyordu, böyle çok popülerdi. Bana ondan çıktı. Böyle. Şimdi bunu böyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi gidiyor. Şimdi ben bunu böyle şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Mesela arkadaşlar ne kadar santim veya ne kadar metre gittiğini ölçeceğim. Mesela böyle atılmıyor. Çok da sert yapma. Böyle yavaş. Böyle bazenleri de böyle gidebiliyor. Mesela böyle hiç olmuyor. Bakın böyle. Mesela ne kadar? 1, 2. 2. Yine atalım. 1, 1,5. Oo, 1, 2, 3. 3. Yani arkadaşlar, bu çok güzel bir oyun. Oyuncak işte. Birazdan gene video atabilirim. Evet, gene video atabilirim. Babamla misket oynayacağız. Yani onu atabilirim, belki atmam. Bilmiyorum, belki de çekmem. Neyse. Şimdi arkadaşlar hadi görüşürüz. Birazdan gene video gelebilir. Bakın isterseniz ismine de bakın.